Teknosea Web Tasarım'dan merhaba arkadaşlar. Halihazırda bir web sitesi olan ve yeni bir web sitesi açmayı düşünen arkadaşlar için düzenli olarak videolar çekip YouTube kanalımda paylaşacağım. Ayrıca blog yazılarımda da arkadaşların karşılaşabileceği problemlere ilişkin bilgilendirmeler yapıp çalışmalarımı devam ettireceğim. Arkadaşlar bu dersimizde bir iletişim formunun nasıl oluşturulacağını ve bir iletişim sayfasının nasıl hazırlanacağından bahsedeceğim. Öncelikle bu uygulama için kurduğum site organik gıda sitesi. Evet arkadaşlar, bu sitenin menüsü burada. Kontak kısmına gidelim, İletişim sayfasına. Gördüğünüz üzere burada bir iletişim formu yok arkadaşlar. Şimdi buraya bir iletişim formu ekleyeceğiz şu kısma. Bunu nasıl ekleyeceğimizi beraber görelim. Öncelikle eklentiler sayfamıza geliyoruz arkadaşlar. Daha önce anlatmıştım yeni bir eklentinin nasıl ekleneceğini. Yeni ekle diyoruz buradan. Eklentimizin ismi Form Maker. Arkadaşlar eklentimiz şu. Evet arkadaşlar, eklentimiz yüklendi. Eklentimizi şimdi etkinleştiriyoruz. Evet, Form Maker eklentimiz, eklentimiz etkinleştirildi. Gördüğünüz üzere sol bara Form Maker isminde bir menü eklendi. Şimdi burada arkadaşlar formumuzun ayarlarını yapacağız. Tabii ki bu eklenti yükler yüklemez burada bir form çıkmayacak. Form Maker'a geliyoruz. Buradan form diyoruz. Şimdi arkadaşlar bize farklı formatlarda formlar açıyor. Biz Contact Us'ı kullanalım. Bunları diğerlerine unpublish yapabiliriz. Hatta şöyle yapalım. Toplu seçim yapalım. Şimdi arkadaşlar edit diyerek formumuzu düzenlemeye başlıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere burada alanlar çıktı. Burada İngilizce. Şunları değiştiriyorsunuz hemen. Şu sağ taraftan update diyeceğiz ama öncelikle şimdi bunun zorunlu, isim girmenin zorunlu olup olmadığını şuradan belirliyorsunuz. Required. Şunu tik atarsanız bu kısım doldurulmak zorunda. Update diyoruz. E-mail, e-mail olarak kalsın. Konu, konuyu değiştir. Bu da bunun girilmesi de zorunlu olsun. Update diyoruz. Message, bu da zorunlu olsun arkadaşlar. Buraya yeni bir, şurayı da gönder yapalım. Şu kısmı arkadaşlar işaretlerseniz, arkadaşlar şu kısmı işaretlerseniz şayet resetleme seçeneği de eklenir. Şu şekilde gönder ve resetle tercih sizindir. Buraya yeni bir menü daha ekleyelim. Mesela telefon numarası ekleyelim. Ne diyoruz? Şurada sağ üstte add field diyoruz arkadaşlar. Burada ne diyor? Number diyor mesela. Yani şunlardan herhangi bir tanesini ekleyebilirsiniz. Veya bu temel alanlar, genel kullanılan alanlar. Şunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Görüyorsunuz çok sayıda seçenek var.
Yine ödeme yöntemi ile alakalı bir seçenek var. Burada arkadaşlar bizim kullanacağımız numara ekleyecektik. Numarayı seçelim. Telefon numarası diyelim. Şurada ayarını değiştirelim. Bu zorunlu olsun arkadaşlar. Şu kısmı düzeltelim. Turkey'i seçeceğiz. Add diyoruz. Arkadaşlar burada düzenleme yaparken bunu şöyle tutup yukarı çekebilirsiniz. Yani menüleri, sekmeleri kendi arasında bu şekilde değiştirebilirsiniz. Sıralayabilirsiniz. Ya da konuyla mesela şunu yan yana getirebilirsiniz. Alandan tasarruf için. Bu şekilde formda düzenlemeler yapabilirsiniz. Burada güncellemeleri şu kısımdan kaydediyoruz. Update diyoruz. Onun haricinde burada şöyle yapalım. Form header. Şimdi başlık gösterilsin mi diyor. Evet. Başlığımız ne olsun? Evet diyoruz. Bizimle iletişime geçin. Arkadaşlar bu formun başlığı. Birazdan nerede yazacağını göreceksiniz bunun. Açıklama olarak şöyle bir şey yazalım. Bu formumuzun üzerinde duracak bu açıklama. Resim ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Add image diyelim. Ortam kütüphanesine şuradan bakalım ne ekleyebiliriz mesela. Şöyle bir şey ekleyebiliriz. S E O için arkadaşlar alternatif metin her zaman doldurmanızı tavsiye ederim. S E O için alternatif metin önemli. Add diyelim. Formumuzun üzerinde görülecek bu. Image Animation arkadaşlar burada formun sayfada görünürken animasyonla görünmesini istiyorsanız bu kısımda herhangi bir animasyon seçeneğini seçeceksiniz. Biz şu an için none diyelim. Birazdan veya şöyle yapalım. Fade in left diyelim. Soldan gelsin. Soldan sağa doğru gelsin formumuz sayfada. Mobilde görünsün mü formumuz? Resmi daha doğrusu. Şu resim mobilde görünsün mü? Biz görünsün istiyoruz. Eğer gizlemek istiyorsanız bunu işaretleyin. Hide diyor. Biz görünmesini istiyoruz. Bu nedenle orayı işaretlemedik. Update diyoruz. Arkadaşlar email options bu kısımda formun gönderileceği adresi belirliyorsunuz. Bakın varsayılan olarak e-mail adresi, yani formun gönderileceği e-mail adresi admin e-mail adresi olarak seçilmiş. Bu admin e-mail adresini nereden görüyoruz? Ayarlardan genele gelirseniz görürsünüz. Hatta yeni sekmede açalım. Bakın görüyor musunuz? Yani bu adrese gelecek. İsterseniz bunu varsayılan olarak bırakıp admin email diye bırakabilirsiniz. İsterseniz başka bir mail adresi de yazabilirsiniz buraya. Tercih sizindir. Ama ben admin olarak bırakayım ya da admin mail adresimi buraya yapıştırayım. Bu daha sağlıklı olabilir. Bunun haricinde burada ya mailin konusu ne olarak gelsin? Mesela form başlığı olarak gelsin demiş burada varsayılan olarak. Form başlığımız neydi? Form header şurada belirlemiştik. Bizimle iletişime geçin. Siz isterseniz burada form title değil de Organik gıda bilgi formu olarak değiştirelim bunu. Bu kullanıcılarla alakalı bir kısım. Arkadaşlar bu kısmı doldurmanıza gerek yok. Şu mevcut yazdığım şeylerle formu gayet sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Yani burada formun gönderileceği adresi yazmanız yeterli arkadaşlar. Burada formun gönderileceği adresi yazmanız yeterli arkadaşlar. Appearance pop-up şeklinde mi form açılsın yoksa arkadaşlar burada embedded olarak seçebilirsiniz form tipini. Pop-up seçmiyoruz. Top bar veya scroll box seçeneğini seçmiyoruz. Burada embedded seçebiliriz. Evet arkadaşlar, bu seçenek varsayılan olarak kalabilir. Herhangi bir şey değiştirmenize gerek yok. Bu özellik premium versiyonda geçerliymiş. Şu anda bunun içine gerek yok. Biz yönetici olarak kullanacağız. Editör için vesaire herhangi bir seçenek sunmamıza gerek yok. Şimdi update diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar form başlığını doldurmamız gerekiyor. Form başlığı bizimle iletişime geçin. Arkadaşlar az önce anlattığımız şu kısım, yani size gelen mailin hangi konuyla geleceğini burada form başlığı olarak belirtmiş ya. Bu kısım şu kısım. Bizimle iletişime geçin. Form başlığımız bu. Şimdi soldaki Form Maker'a tıklıyoruz. Formumuz burada arkadaşlar. Şimdi burada formumuzun kısa kodu var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu kodu yapıştırdığımız yerde formumuz görünecek. Bu kodu kopyalıyoruz. Bu form az önce düzenlediğimiz form arkadaşlar. Bizimle iletişime geçin formu. Bizim hazırladığımız form. Tekrar gösteriyorum. Form Maker'a tıklıyorsunuz. Burada formlar çıkıyor. Formun karşısında bakın. Form I D. Bunu kopyalıyoruz. Short code. Bu kodu kopyalıyoruz. Bakın sitemizde şu anda form yok. Kontak kısmına tıklayınca bakın kontaktayız. Buraya ekleyeceğiz formu. Nasıl ekleyeceğiz? Bu sayfayı düzenle diyelim öncelikle. O şu kolon arkadaşlar. Soldaki kolon. Şunu tıklıyoruz. Şu yazının altına ekleyelim. Form I D. Bu kadar arkadaşlar. Ayarları kaydediyoruz. Sayfayı güncelliyoruz. Bu benim temamda bu şekilde. Sizin temanızda da aynı şekilde o kodu ilgili yere, istediğiniz yere kopyaladığınızda form orada çıkacaktır. Sayfayı görüntü, görüntüle diyelim şuradan. Bakın arkadaşlar formumuz buraya geldi. Şöyle uzaklaştırayım birazcık. Oluşturduğumuz gibi buraya numara yazıyorsunuz. Konu. Bakın bunlar zorunlu alanlar. Yanında yıldız olanlar. Formu doldurduktan sonra gönder diyoruz arkadaşlar. Bakın formunuz başarıyla gönderildi diyor. Burada hatırlarsanız bir tane açıklama yazmıştık. Gördüğünüz üzere o açıklama da şurada. Her türlü sorunuz için bizimle iletişime geçmenizden memnuniyet duyarız.
Diğer menüler de burada. Şimdi bakalım formumuz gönderilmiş mi arkadaşlar? Mail adresimize gidiyoruz. Arkadaşlar mesajımız geldi, mailimiz geldi. Şimdi gördüğünüz üzere doldurduğumuz tüm bilgiler mailimizde görülüyor. Evet arkadaşlar, doldurduğumuz tüm bilgiler mailimizde görülüyor. Mesajımızın konusu organik gıda bilgi formu olarak geldi. Mail bize organik gıda bilgi formu olarak geldi. Bunu nereden ayarlamıştık? Hemen bakalım şuradan. Gördüğünüz üzere konuyu burada subject organik gıda bilgi formu olarak ayarladık. Bize gelen mesajda da mailde de organik gıda bilgi formu olarak geldi. Gönderen organik gıda, bu varsayılan olarak bırakmıştık bunu. Alıcı adresi destek et teknosea nokta com. Bunu biz ayarlamıştık şuradan. Konu organik gıda bilgi formu. Alanlarda ismimizi doldurmuştuk. İsminiz, e-mail, konu, telefon numarası, bunu sonradan ekledik. Ve mesaj. Arkadaşlar gördüğünüz üzere önce bir iletişim formu oluşturduk. Eklentimizin adı FormMaker. Daha sonra bu iletişim formumuzu sayfamıza ekledik. İletişim sayfamıza ekledik. Şurada görüyorsunuz. İletişim formumuza resim ekledik. Başlık koyduk. Açıklama yazdık. Menülerini belirledik. Zorunlu girilmesi gereken alanları işaretledik. Arkadaşlar son olarak şunu da belirteyim. Sayfayı güncellediğimizde resim soldan geliyor. Bunu hatırlarsanız animasyon özelliklerinden Fade in Left yapmıştık. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Web sitenizle ilgili yaşayabileceğiniz tüm problemlere ilişkin videolar çekmeye devam edeceğim. Kanalımı takip etmeye devam edin. Teknosea Web Tasarım olarak sağlıklı günler dileriz.